Gördüm. Çok üşüyordu.
Bu kadar da olmaz diyor anne kardeş arkadaşım.
Arabada da mont vardı. Ona iki tane mont giydi.
Kontrolünü kaybettiğim duygular başkalaşır.
Yetmez mi?
Bir insanın bir insana duyduğu şu aşka bakın. Sanki bir halkın tüm özgürlük umutları başka bir baharda tekrar filizlenir ve arda kalır. Patlar cam dünya göğe şarkılar saplanır, şiirler kanar dört yanımda kurtulacağız yardım alıp. Olmadığının farkındayım, her dakika aklımdasın.
Bu arada trend Muharrem İnce oldu. Ama Muharrem İnce gerçekten konuşmaları, eee, çok iyi noktalara değinmeleri falan çok başarılı. Gerçekten.
Tabutlar kaldırılır ve çocuklar kandırılır. Yaralar sardırılır, bir yenisi eklenir, sabahında acısı tattırılır. Herkes mi onu andırır? Güzel bir masal anlat bir bayram günü mesela. Birbirine girmiş saç sakal üstüm başım paramparça. Gözlerim boş bakar bir şarkı başlar en sondan. Bakar bir bakar bir boş bakar bir şarkı başlar en sondan. Saptanan tüm ihanetler arkamızdan el sallar.
<laughs> Güzel olmuş. Abi bu bu. Ne o?
Türk demekten gurur duyuyorum. İstanbul C H P İl Başkanı Mustafa Kemal diyor. İstanbul Milletvekili Mehmet Bekaroğlu Atatürk'e kefer ediyor. Yüksel Taşkın'ın Atatürk aleyhinde Genel Başkan Yardımcısı yazdığı yazılar var. Sezgin Tanrıkulu'nun söyledikleri var.
Wow.
Orhan Sarıbal'ın Bursa Milletvekili Genel Başkan Yardımcısı Atatürk'e Dersim katliamcısı dedikleri var. Muharrem İnce mi C H P kültürü? Bunlar mı C H P kültürü? Babam bir de bunları araştır.
Gücünüzü Erzurum Kongresi'nden, Sivas Kongresi'nden alan Atatürk'ün askerleri, Kuvayi Milliye'nin çocukları, hiç korkmayın, hiç merak etmeyin. Ampulü patlatacağız hep birlikte. Bunlara karşı direneceğiz. Hep birlikte direneceğiz. Tırnak ile, diş ile direneceğiz. Diş ile, güç ile direneceğiz. Hep birlikte direneceğiz.
Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a gitmeden önce İstanbul'u terk etti. İstanbul işgal altındaydı. İşgali kurtarmak için İstanbul'u terk etti. Ben de bu işgal altında olan Atatürk'ün emanetini işgalden kurtarmak için terk ediyorum.
Biz yelkenlerimizi maviliklere açacağız. Martılar kıskançlıkla seyredecek bizi. Bulutlar düşlerimize eşlik edecek. Tuz kokusunu hissedeceksiniz ciğerlerinizde, burnunuzda, gözünüzde. Beraber yürüyeceğiz hep birlikte.
Alos izliyormuş Muharrem İnce.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz.
iki bin on sekizde
Bire bin verecek ekinler.
Baba iki bin on sekizde bu adam nasıl olamadı ya? Oğlum siz de çok hype değil miydiniz? Belki de ilk değiştirendi.
Demeden bit.
Yani ilk umutlu olduğumuz seçimdi Muharrem İnce. Vallahi. <coughs>
Ben bitti demeden bitmez. Bitmeyecek. Bunu başaracağız. Yani yüz yedi olmuyorsa üç yüz yedi. elli gün olmuyorsa beş yüz. Ekilir ekin geliriz. Ezilir un geliriz. Bir gider bin geliriz. Beni vurmak kurtuluş mu? Ölümden öte köy, Silivri'den öte mapushane yok.
Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara.
Şarkı.
Sen olmasan öldürmek ne?
Azıcık zamanından ayır da öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra.
Zindanlarda çürümek ne? Korka korka yaşamak ne diyeceğiz hep birlikte.
Adımı kalbine yaz, beni unutma. Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanından ayır da öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra.
Bizi kimse sindiremez.
Adımı kalbine yaz, beni unutma.
Korkumuz falan da yok. Ben
Evet. Şarkıya patladım ya. Kankam anlatayım, o dönem çok sert bir dil kullanıyordu Sayın İnce. Bu arada hala sert bir dil kullanıyor bence. Ama o Türk halkının hoşuna gider sert dil. Yani. Sadonat. beş kişiye sab, e, sablık hediye ettiğin için çok teşekkürler abi. Muhalif görüşlü muhalife dönebilecek bir kesim acaba kendi Erdoğan'ımızı mı yaratıyoruz diye tedirgin olup oy çekti. Ayrıca mitinglerde ve propagandalarında C H P'nin amına koyayım mesaj kaydı dur. Ay C H P'nin değil yani. <laughs> Mesaj kaydı o kendimin. Bir dakika lan nerede am? Heh. Miting ve propaganda C H P'nin desteğini hiç alamadı. Ee, evet kendi deyimleri o. Hatta seçim sürecinde de ee, bu açık mikrofonda yaptığı açıklamada bayağı sahip çıkmadılar dedi C H P bana. <clears throat> Oy sayımıyla alakalı bir sıkıntı olmuş galiba C H P sisteminde. Bakayım. İtalyan ekibi Milan dördüncü formasını tanıttı. Ay. Oğlum çok güzel olmuş lan. Vallahi çok güzel olmuş. Başarılı. Başarılı forma.
Açık mikrofonda ben bütün bölümleri izledim. En beğendiğim bölüm Barış Atay'ın bölümüydü.
Imagine a world.
Berk Güngör. Ferit abi iyi yayınlar. Seni uzun zaman takip ediyorum ve çok seviyorum. Bil bakalım ben kimim? Sop Ağza bak. Muharrem İnce şey diyen değil miydi ya? Bir tane Last of Us atalım. Bir tane Last of Us atın. Yani Last of Us atmak. Onu büyük ihtimal öyle yazdırtmışlardı ama orada bir cringe oldum yani. Vallahi var ya. Şu an bak hazır insanlar da bu kadar alışmışken Muharrem İnce'ye iki bin on sekizdeki o hype'ı da tekrardan böyle yaratmak adına altılı masa bir anda böyle Muharrem İnce adayımız diye bir koysa böyle. Allahu Ekber. Ne güzel olur ya. Ya imkanı yok yani. Böyle bir şey olmasın. Bence.
Soruyu soracağım.
Sanmıyorum.
Tamam.
Ee, bu fay hatlarını söküp taşırsak deprem olması, depremin önüne geçmiş olur muyuz?
Efsane ya bu.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Söküp taşırsak ya.
Yani
Fay hattı dediğin yani minimum on altı kilometreye iniyor.
gelişti ve fay hattının geliştiği kayayı taşıyabiliyoruz.
Japonya'daki yedi yüz kilometreye iniyor.
Nasıl yapacağız abla?
Nasıl taşıyacağız onu bir anlat bak.
Yani onu taşısak, fay, faylanan, faylanan kayayı taşısak başka yere, o taşıdığımız yerde mi deprem olur?
Heh. Hı. Ha. O. Faylanan kaya.
Hayır ana, böyle bir şey mevzu bahis.
Faylanan kayayı alalım getirelim evimize. Evimizin böyle bir köşesinde o deprem olsun. <laughs> Kanka bu gerçek mi ya? Üniversite öğrencileri falan bir de amına koyayım ya. Mad Beast otuzuncu ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim abi. Faylanan kayayı taşıyacakmış.
Kendi dışkımı yedim. Doktor alanımda otlayan ineklerinkini de tattım.
Diye ödenmeye başlıyor. <laughs> Dediği an var ya.
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> O ben şeyi kopya... Aa dur dur bunu izleyelim.
Takım olarak yaklaşık bir yıldır birlikte oynuyoruz.
Siktir!
Benim gelmemle birlikte.
Ben size